Hepinize yeni bir videomdan merhaba sevgili takipçilerim. YouTube kanalıma hoş geldiniz hepiniz. Hepiniz nasılsınız, iyi misiniz? Şöyle videoma başlamadan önce bir halinizi, hatırınızı sorayım canlar. Umarım hepiniz iyisinizdir. Bizler de şöyle e, annem bir baktım, annem, annem dedi, annem dedi acık dedi e, şey vardı dedi, kabak vardı dedi. Hadi dedi onları yapalım dedi. İyi dedim anne, sen yap ben seni çekeyim dedim ben de. Bugün annemin tarifiyle sizlere şöyle kabak köftesi deriz biz. Yani bir diğer adıyla da mücver.
Ha, hem de bir et arası şey olmasın, böğün diye yiyelim anne.
Heh. Aynen, kurban gelmeden önce hem şöyle e,
Kabaklarımız. Dolapları boşaltmamız gerekiyor.
dolapları boşaltmamız lazım. Yani hem e, dağıtacağımızı dağıtırız, dolabımıza koyacak olacağımızı koyarız derken.
Evet.
O yüzden canlar birazcık dolabı boşaltalım. Dolap ağzına kadar dolu. Şöyle annemin kabakları varmışmış. Bugün yapayım, yarın yapayım derken fırsat olmamış.
Bozulur anam, yani çok durdu muydu da.
Hmm. Şöyle yeşil kabak. Bunlar dolaptaymışmış. Şöyle iyi olan yerlerini yapacak annem, kötü yerlerini atacak. Bu şekilde annemin tarifiyle şöyle sizlere bir mücver göstereyim canlar.
Bu ta eski benim babam gününden çok severdi dedem böyle.
Öyle mi? Rahmetlik dedeciğizim ha.
O zaman oldu muydu kızım derdi hemen kabak köftesi edin derdi.
Hmm.
Bunu hemen yaptırıverdi gari çabucak.
He.
Yerdi. Severdi.
Şimdi yaz geldi mi? Şimdi ben de severim. Yanında yoğurt da oldu muydu ben de çok severim. Çocuklar da severler. Ben de yaparım ara ara. Şimdi kabakları rendeleyeceksin herhalde anne.
Hmm, bir rendeleyeyim bak. Şöyle. Bir rendelip koyuyorum bak şöyle.
Hmm. Şu arka tarafı da yeri de görmeyin. <laughs> Şuraya geçici olarak böyle örtü yazdım. E, kilimimizi yıkamıştık, kurumadı da. Şuraya da marketten e, karpuz, çaymış, işte kolaymış bir şeyler aldık. Şek, çay şekerimiz kalmamış. Patates derken onları yerleştiremedik daha, acıktık gelince. Dedik hemen şöyle bir mücver yapalım kızım, bir karnımızı doyuralım ondan sonra dedi annem de. Dedim tamam anne olur dedim ben de, öylece koyuverdim.
Anneciğimin bu rendesi de benim bildiğim. Ee, gene kırk elli senelik var mı bilmiyorum da ben bildim bileli var ama bu rendesi.
Yoksa da bayağı olmuştur annem, bayağı olmuştur.
Değil mi? Ben bildiğim bileli var bu rendesi.
Hmm. Bak.
Şimdikiler hiç böyle dayanmaz bile.
Her şeyin ilk çıkanı. O zamanlar işte bunu ilk çıkmış almışız.
Hmm, o zamanlar her şey sağlammış.
Her şeyin ilk çıkanı iyi oluyor.
Hmm. Ne yapsın anacığım, ağacında oldukça dolaba koymuş, oldukça gelene vermiş derken bana da gönderdiydin geçen bir sefercik yaptım da.
Hmm. Bu vakit anam olur işte bizim üç dört kök olsa bir sürü olur. Mahalleye hep verin.
Hmm.
Böyle gördün mü sevene verin, sevmeyene verin.
Hmm. Annem kabaklarımızı rendelesin. Ondan sonra içine daha ne katacak bakalım sizlerle beraber. Şöyle annem rendeledi kabağımızı. Hmm.
Şimdi yazın yumurtalara güvenemezsin. İlle bunu böyle etmedik yeri.
Hmm, annem illaki doğru. Böyle illaki hepsini tek tek kırar. Eğer bozuk olursa katmaz.
Yazın öyle olur.
Hmm. Tamam. Üç yumurta kırdı herhalde annem.
Elimi yetmezse gene koyarız ama.
Ellerini yıkadım. Tamam annem. Baharatlarını ne koyacağım?
Karabiber koyarız. Kimyon koyarız.
Ben dereotu da seviyorum mesela. Ayşe'nin dereotu soğan da severim ama babam öyle sevmediği için pek pek yemez yani.
Sevmeyen ama öyle şeyler sevmediği için.
Belki ucundan başından yer diye şu anda. Babam normalde mücveri de sevmez de. Annem bizim sayemizde şimdi. <laughs>
Öyle yiyorum ben de.
Beraber yiyelim kızım diyor. Tek başıma diyor yapasım gelmiyor diyor. Annem baban yemeyince diyor babam.
Bir tek etsem olmuyor işte dediğin gibi.
Kapağını açıver şey sana.
Az, az aktı bundan ya.
Kapağını açıver. Belki açık çillenmiştir belki.
Çare şeye bulunur, bola bulunmaz.
Aynen öyle. Tuzsuza çare var her zaman.
Hı hı.
Üstüne eklersin.
Hı.
Endeki kimyon herhalde.
Karabiber attım, kimyon attım, tuz attım.
Hmm. Hmm.
Hı. Şimdi gelelim ununu atacağım.
Oradan bir kaşık daha anam ununu katmak için.
Tamam.
Onu kararlama ederiz gari. Şimdi bilemem.
Hı, göz kararı.
Kabağına göre göz kararı.
Bugün buranın pazarı var arkadaşlar. Ee, şey aldık. E, nasıl diyeyim? Neyden ne aldığımız? Mangal.
Karpuz aldık. Ha, mangallık şey aldık.
Onun için gittik asıl biz aslında. Yoksa annemin sebzeleri falan oldu. İşte bir karpuz aldık. İşte marketten bir şeyler aldık ablamın orada.
Mangal sobası işte.
He, hem mangal hem yufka hem bazlama falan yapılıyormuş üstünde.
Hı.
Biz özellikle mangal için aldık yani.
Döktüm annem ya.
Döktük mü? Neyse sileriz aracım.
Hı.
Siliver.
Eski.
Hı.
Hı.
Hı. Aziz Allah. Öğlen ezanını dokundurduk.
Hı. Hasta mı koyayım bilmem değil mi?
Hı. Azıcık daha koyacaksın herhalde.
Karar çıkıyor.
Hı. Bunun içine ben mesela hani kapya biber, ondan sonra kırmızı kapya biber, dereotu, soğan. Bunları koyduğum zaman da çok güzel olur.
Onları koyuyoruz da baban yemiyor ki.
Ama işte dediğim gibi babam belki ucundan kenarından yer diyerekten
Yok. Yemez baban, yese her şeye katasın gelir.
o yüzden hiçbir şey koymadık.
Hele buna ne güzel olur onları koysak ama yemez.
Hı. Babam da çok şeydir böyle titizdir yemek konusunda bir şey yiyemedi miydi annem? Beğendiremez çok fazla. O yüzden bazen kendisi yapar. Annem de der canıma minnet sen yap ben yiyeyim der bazen.
Evet. Şimdi yalnız bunu yapsan o da yenmez ama.
Hı.
Bak şöyle şimdi atacağız şeye bak. Hı.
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 Kıvamı bu şekilde oldu.
Kıvam bu şekil. Şimdi, şimdi yağını koyacağız.
Olmazsa olmaz zeytinyağımız şişemizde.
Hmm, aha. Aha zeytinyağlarımız anam. Allah olmayanlara versin.
Vallahi küçük şişeler dayanmıyor bize. O yüzden hep böyle kola şişelerinde kullanıyoruz Allah.
Allah'ım olmayanlara versin anam. Bir kendini düşünmeyen annem.
Amin amin. Amin annem. Onu şeyle, onun çakmağında problem var anne herhalde.
Ya bak.
Şeyle yakacağım onu çakmakla.
Bunda mı?
Ha? Dur ben yakayım.
Evet, evet babam gibi diyordu onu.
Hı hı, aynen.
O ne ki?
Yok kapat, kapatma şeyine getir ondan sonra. Heh. Şimdi çevirerek bas.
Hı, dur ben açayım dur. Evet, <laughs> yaktık zorla da olsa ocak. Nedense tıkanmış herhalde. Yakıyordum ben onu da.
Herhalde anam, ocağım öyle çok yıllan değil ki yeni olması lazım ama işte oluyor be. Yeni alsan da oluyor.
Oluyor oluyor. Yenilerde de oluyor, sen merak etme.
Oluyor kızım oluyor.
Azıcık yağımız ısınıverecek herhalde.
Sınacak.
Şuraya da unumuzu da eledik de öyle getirdik. Şöyle kavanozda birazcık vardı, o yetmez diye.
Ha, onu da koyursak olur.
Çuvaldan getirdim geldim, eledim de öyle koydum oraya.
Gene koyalım kavanoza.
Eleni koy. İçinde bir şey çıkmadı da gene de insan emin olamıyor. Yaz gününde un çabuk acır diye, böceklenir falan diye insan güvenemiyor. Böyle kavanozda oldu muydu mutfakta elin altında iyi oluyor. Genelde çuvalda oluyor, arka taraftakilerde olduğunda.
Biz çuval alırız hanım da bunu burada kullanması iyi oluyor diye koyarız.
Ha.
Biz genellikle
Çorbalara falan katacağında elinin altında böyle azıcık olduğunda iyi oluyor mutfakta. Ta arkadan getirene kadar. Bayağı ısınıp gelir.
ısındı mı?
Hadi bakalım, bismillah.
Bismillah. Şöyle koyarsın.
Şimdi öğlen arası azıcık da mercimek çorbamız vardı. Onunla şöyle bir yatıştırırız. <laughs> Öğlen yemeğimizi yeriz. Dışarıdan gelince acıktık biraz. Ondan sonra öğlen istirahatımıza çekiliriz.
Öyle kızım işte böyle yavrum, ne yapalım, bu tez geldi, bunu çabucak gider yeriz şimdi. Hem de kabaklar şey olmasın. Gelen kurban.
Hı hı. Aynen anne.
Bunu böyle yapar yeriz annem.
Hı. Şöyle anacığım çevirmeye başlamış. Hafif hafif kızarmaya başlamış.
Bizim deyimimizle biz Antalya'da şey deriz, kabak köftesi deriz buna. Ama e, genelde mücver deniliyor da. Bizim yörede böyle denilir kabak köftesi.
Herkesin bir elin yörenin adı var benim.
Her yörede aynen.
Bunu eskiden belki elli altmış senelik bu benim şey ya.
Farklı farklı isimleri var.
Çünkü deden oradayken böyle yapardık. Deden hadi kızım yapalım derdi.
Rahmetli dedeciğizim çok severdi.
Ha o zamandan bak ben buraya geleli elli sene geçmiş.
Ha? Hadi bir on senede yirmi yaşında evlendiysen on iki on üç yaşında zaten çocukken mutfağa girmeye başlamışsınızdır.
Ha. Öyle. Öyle. Girmesen ne edeceksin anam, girerdik.
elli altmış senelikte.
Köyün yeri bu.
Hmm.
Girerdik annem, girerdik. Hepsini yaptık.
Köy yerinde çocuklar erken olgunlaşıyor. Çünkü mecburen
Ne yapacaksın? Hemen mutfağa girersin. Hemen iş varsa onu tutarsın.
değil mi? on iki on üç yaşında falan değil mi? O da, belki daha daha küçük mü koyun güderken?
Halı dokurduk. Halı dokurdunuz. Halı dokurdunuz sizden anam. Siz durur muydunuz?
Hmm. Bizler de öyleydik de sizin zamanınız daha şeydi sanki şeymiş anlatmaya göre.
Bizim zamanımız hayır rezil günüdü.
Çünkü okulu okulu olana kadar siz sabahleyin erkenden kalkar koyunu güder gelir, ondan sonra okula gidermişsiniz.
Tabii koyunu güderiz, kapatırız. Ondan sonra okula giderdik biz. Eski bizim günümüz ta rezildi. Şimdiki çocukları hazırlıyoruz bir de gönderiyoruz. Ama öyle miydi?
Aynen öyle.
Kendin hazırlanırsın.
Ha.
Ah yavrum ne günler ne günlere çocuğum. Bak sen güzel oldular gari. Değil mi? Kırmızı kırmızı oldular.
Hı. Kırmızı kırmızı etti annem, pek güzel oldu.
Şuna baksana.
Dur bir de tabak vereyim ben sana. Hı. Pek güzel oldu annem. Ellerine sağlık.
Şuna baksana. Şuna bak. Hı.
Hı.
Şunu bir daha koyayım.
Burayı bir daha atacaksın herhalde değil mi?
Hmm.
Alır mı?
Bakalım şöyle kıynarsa.
Hı.
Koyuverin öyle.
Hı hı. Böyle azıcık sallayıver alır bence. Heh, sıcağıyla uğraşmayalım da. <laughs> Hepsini katıverelim. Ya da birinin piş kızardığında alıverdiğinde arkasından koyuver. Hepsini pişecek diye bakmayalım.
Yok yok öyle pişer o pişer.
Hı. Bunlar da kızarsın. Mutfak da çok sıcak ha.
Küçük yapayım onları. Böyle küçük küçük olsa daha iyi olur da onunla uğraşmayalım. Böyle kibarcık olur. Ama gene küçük atayım ben çoğunu.
Hı. Hı hı. Güzel güzel.
Daha büyük atarsın. Büyük büyük kaşığın dolusu atarsın. Ama o bir şey.
O kalabalık, o kalabalık evlere gari.
Ha, ha, bir şey gibi olur öyle koca koca atılmışsın.
Çok yaptın mıydı kalabalık evlere kocaman kocaman atarsın. Çoluk çocuk çok olduğunda.
Ha, ha, bak işte ha. Şimdi gari hepsi dolur bak.
Hı.
Birleşik yok gari tamam.
Hı. Bunlar da kızarsın.
Pişsin bakalım.
Ondan sonra bunları da alalım.
Kızar kızar anam gari. Kızar. Bunlar bitişmişmiş herhalde.
Sana maşa versem miydi ben?
Bir gari oldu gari.
Ha, maşayı unutuverdik.
Bunlar önce bitişiymiş.
Hı. Neyse gari bir de masa, maşa bulaştırmayan de gari.
Oluyor gari. Maşa maşa işte ellerimiz maşa oldu gari.
<laughs>
O da var anam da. Döndürdüm zaten oluyor gari.
Şimdi senin bir sürü takipçin var annem. Şimdi şu fırsatı bulmuşken sana bir sürü takipçin var. Onlara şöyle bir selam gönder istersen, bir bayramlarını kutla.
Ne oluyor?
Şimdi aklıma gelmişken hatırlatayım canlar.
Tamam. Herkesin, herkesin bayramı kutlu olsun. Neden? Mutlu olsunlar ki herkes güzelcik bayramını kutlasınlar. Herkesin bayramını kutlayan annem. Yalnız sağlıklı kutlasın herkes.
Her şeyin başı sağlık değil mi?
Ha, huzurlu, ha, huzurlu, sağlıklı kutlasın herkes annem.
Sağlığın oldu muydu her zaman bayram zaten.
Gençleri, yaşlıları, kendimden büyük olanlarım.
Sağlığın oldu mu?
Allah'ım herkese sağlık dilerim.
Amin, amin annem. Her şeyin başı sağlık zaten.
Herkese. Zaten işin yolundaysa her gün bayramdır yavrum.
Aynen öyle anneciğim.
Tel oldu bizim ona.
Terleyiverdik vallahi.
Evet.
Tabii.
Allah herkese mutluluk versin, huzur versin.
İşin yolundaysa her gün bayramdır.
Aynen doğru anneciğim, doğru.
Her gündür anam. Allah'ım herkese.
Nerede o eski bayramlar derdik eskiden. Şimdi her geçen gün o eski bayramları arar olduk artık.
Öyle anam, öyle herkes.
Çocukluğumuzdaki bayramları dahi arıyoruz.
Öyle yavrum da. Ne yapalım çocuğum?
Bu pandemi bir girdi, pandemi araya işte. Ee, evet.
İki yıl öyle soğuttu milleti. Ama gene Allah sağlık versin. Allah'ım ölenlere de sabırlar versin eline gününe. Çok ölenimiz oldu anam, çok çok.
Çok oldu annem, çok.
Çok Allah'ım diyen kendimizin de oldu, olmadı mı?
Çok bizim tanıdık tanıdıklardan da ölen oldu.
He, burada kızımın da akrabam da ölen oldu.
Çok oldu.
Benim de oldu. Olmadım değil de Allah'ım çok ölen oldu. Allah'ım onlara da sabır versin.
Allah'ım cennetinde kavuştursun herkesi ya Rabbim.
Herkesin kalanlara sabır versin Allah'ım.
Hmm.
Çok ölenler oldu. Öyle izlerim. Haberlere oturdum mu bari ben öyle onlara bakarım. Allah'ım Cenab-ı Allah'ım kimseye yaşatmasın. Yavrum ne yapalım kuzum.
Ölenle ölünmüyor işte. Hayat bir şekilde devam ediyor her şekilde.
Öyle, ölenler de gerisi hayat. Çalışacaklar, çare yok.
Aynen öyle.
Onlar acılarını çeke çeke kimseye yaşatmasın ama.
Rabbim kimseye zaten kaldıramayacağı acıyı vermezmiş.
Kimseye
Kaldıramayacağı yükü vermezmiş.
gene de vermesin.
Allah'ım sabır versin herkese.
Çok, birden ölenlerimiz çok oldu. Kendimizde burada bir sürü kendimizden olanlar. Öldüler anam tanıdıklarımız hep. Hı, baksana.
Evet. Kabak köftelerimiz oldu.
Hı, baksana.
Ellerine sağlık anneciğim. Sağ ol. Şöyle köftelerimizi göstereyim canlar.
Hepsi. Ha, göster, göster annem. Ha.
Gerçekten güzel oldu annem.
Hı.
Sağ ol. El cihazlarına sağlık.
Tamam.
Canlar, bu videom bu kadar olsun. Bugün anacığımın sizlerle şöyle bir kabak köftesini paylaşayım istedim. elli altmış senelik annemin tarifiyle diyeyim sizlere. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur.
İnşallah.
Hepinize e, iyi bayramlar di- diliyorum arkadaşlar. Bir de
Herkese iyi bayramlar yavrucuklarım. Herkese, herkese iyi bayramlar.
hepinizle tekrar başka bir videomda görüşmek üzere. Hoşça kalın.